Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Masum dizisi analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Analiz videomuza geçmeden önce diziye ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Masum dizisinde Gopi Rashi'nin istemeyerek yaptığı bir yanlışlık sonucunda ayağa kalkmayı başarmıştı. Herkes Rashi'yi överken Koki şüphelidir. Gopi her şey için Ahem'e teşekkür etmek ister ancak cesaretini toplayamadığı için ona mektup yazarak teşekkür etmeyi düşünür. Gopi birkaç denemenin ardından Ahem'e teşekkür ettiğini ve yine korkusu yüzünden ona vurduğu için özür dilediği mektubu yazmayı başarır. Ahem mektubu alır ve okuyunca mutlu olur. Kinjal Urmila'ya gelir ve parayı ne zaman vereceğini sorar. Urmila peşin alan esnaf gibi elindeki bileti göstererek yakında zengin olacağını söyler. Jigar iş gezisine çıkacaktır. Eşyalarını hazırlarken Rashi yardım etmek ister ancak Jigar dokunmamasını ister. Rashi annesini arar ve Jigar'ın ilgisizliğinden bahseder. Urmila Jigar ile değil Gopi ile ilgilenmesini ister. Yakında zengin bir annenin kızı olacağını söyler. Rashi Gopi'nin odasına gider. Gopi senin sayende yürüyorum derken Rashi dramaya başlar. Evdeki herkes benden kaçıyor diyerek Gopi'yi etkilemeye çalışır. Rashi daha sonra odasına gider. Jigar eşyalarını paketlemeye devam ediyor. Ahem Gopi'nin yanına gelir. Gopi Rashi hakkında konuşmak ister ancak vazgeçer. Ahem Gopi'nin başındaki bandajlar için hemşirenin geleceğini söyler. Hemşire gelir ve bandajları çıkarır. Gopi'nin aklı Rashi'de. Gopi Rashi'yi görmeye gelir ve Jigar için zaman tablosu yapmasını ister. Böylece Jigar iş gezisini çok verimli kullanacak ve Rashi'yi hatırlayacaktır. Rashi çizelge yapmaya çalışırken Jigar ışığı kapatmasını ister. Rashi boş kağıtla uykuya dalar. Sabah Gopi onu uyandırırken Rashi biraz daha uyumak ister. Gopi çizelgenin hazırlanmadığını görür. Neyse ki kendisi bir çizelge oluşturmuştur. Gopi Rashi'ye çizelgeyi verirken Gopi Jigar'a göre düzenlemesini ister. Rashi gerek olmadığını söyler. Ertesi sabah Hetal Ba ile birlikte laddo hazırlar. Ba bu kadar fazla laddoyu ne yapacağını sorar. Hetal oğlunu tanıdığını ve kendisi yerken başkalarına da vermeden duramayacağını, bu yüzden fazla yaptığını söyler. Jigar salona iner ve annesine laddolar için teşekkür eder. Gopi banyoda saçını yıkayamaz. Ahem ona saç yıkama için yardımcı olacağını söyler. İki kanepeyi birleştirip küvet koyar. Gopi'den oturmasını ister ve kuaförlere taş çıkartarak şekilde Gopi'nin saçlarını yıkar. Bu sırada Koki gelir. Ahem ve Gopi utanırken Koki Ahem'e kızar. Rashi Jigar'a Gopi'nin hazırladığı listeyi verince Jigar beni tanıyamazsın diyerek sinirlenir. Gopi de Jigar'a listeyi kendisinin hazırladığını söyleyince Jigar çileden çıkar. Koki Rashi'yi denemek için fazla para verir. Rashi paranın fazla olduğunu anlayınca sevinir ancak Koki'ye fazla parayı iade edince Koki şok olur.
Rashi yapabileceğim bir iş olursa beni çağırın diye odasına gider. Koki'yi şaşırtmaya devam ediyor. Koki, Hetal'a Rashi'nin değişmiş olabileceğini ancak bir müddet daha gözlemleyeceğini belirtir. Gopi, Rashi'ye Jigar için seni seviyorum yazılı oyuncak ayı almasını ister. Rashi fikri beğenir ve oyuncak ayı alarak eve Onları Koki karşılar. Koki Rashi'ye mutfakta iş olduğunu söyler. Gopi yanına gelir ve oyuncak ayıyı paketlemesini ister. Rashi ellerinin yağlı olduğunu ve hediye paketini Gopi'nin yapmasını ister. Gopi de ayıyı paketler. Urmi'nin sürekli ayak vurması Jetu'yu sinir eder. Urmi eve gelen eskiciye Jetu'nun gömleğini verir. Aldığı parayla daha fazla bilet almayı düşünüyor. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.